Allahu Ekber. Tekbir. Sakin, sakin.
Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçeleri merkezli olarak meydana gelen iki büyük depremden etkilenen on ilde arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Afet bölgesine ülke genelinden arama kurtarma, itfaiye, sağlık, emniyet ve kolluk kuvveti ekipleri sevk edildi. Depremin olduğu ilk gün Eskişehir'den yola çıkarak Adıyaman'a giden iz arama kurtarma ekipleri yapılan arama kurtarma çalışmalarına katıldı. Yeni mahallede yıkılan bir binanın enkazında devam eden çalışmaların yetmiş sekizinci saatinde otuz altı yaşındaki Yılmaz Çetin, iz arama kurtarma ekiplerince göçük altından çıkarıldı. Beton blokların altında geçen yetmiş sekiz saatin ardından tekbirlerle çıkarılan Yılmaz Çetin, hastaneye götürülerek tedavi altına alındı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Abi Fatih Bey'i dinleyin. Fatih Bey.